Susarak seviyorum seni. Susarak seviyorum seni. Kokunu özleyerek, herkesten gizleyerek, uzaktan seviyorum seni. Özlemle, hasretle, hicranla, vuslatı bekleyerek seviyorum seni. Sabırla, güvenle, sadakatle seviyorum seni. Hayallerimin perdesinde oynatarak seviyorum seni. Hiç bakmaya gerek görmediğim ezberim olarak seviyorum seni. Seni sensiz yaşayarak seviyorum. Gözyaşlarımda, dualarımda seviyorum seni. Bildiğim bilmediğim tüm ezgilerde seviyorum seni. Tüm şarkılarda, tüm türkülerde, tüm şiirlerde, tüm romanlarda, tüm filmlerde hissederek seviyorum seni. Sevdaya dair tüm sözcüklerde seviyorum seni. Tüm sözcüklerde. Seni senden değil, Allah'tan isteyecek kadar seviyorum seni. Uykusuz gecelerde, senli yarınlarda düşlerini kurarak seviyorum seni. Ağustos'un sıcağında üşürcesine, cehennemde yanarcasına, çölde suya hasret kalırcasına, bir kelebeğin ömrü kadar, bir serçenin gözyaşları kadar. Yusuf misali seviyorum seni. İffetle bir tek seni yaşatmak adına tüm kadınları öldürürcesine, görmezcesine, ana bacı görürcesine. Kelimelerin kifayetsiz kaldığı kadar tarifi bir imkansız bir aşkla seviyorum. Herkesten, her şeyden vazgeçercesine, canımdan bile. Her şeyi, herkesi silercesine. Kerem misali yanarcasına, yanıp da kavrulurcasına, kavrulup da kül olurcasına. İşte öyle seviyorum seni. Asaletin asilliğinle seviyorum seni. Dualarımda Rabbimden bir ömürlük isteyerek seviyorum seni. Geçici bir heves olarak değil, ömürlük bir nefes olarak seviyorum seni. Bir imtihanla seviyorum seni. Allah'ın izniyle seviyorum. Şeytana uyup da bırakarak değil. Kahrın da hoş, lütfun da hoş dercesine. Bismillah, elhamdülillah, aminlerle seviyorum seni. Cennetim, cennet yüzlüm, melek yüzlüm, cennet gözlüm, ay yüzlüm, bebeğim, seviyorum seni. En çok da yazamadığım kadar çok seviyorum seni. Yazamadığım kadar.